Teşekkür ederiz efendim. İyi günler. Dur bakayım. Tamam.
Necdet,
Efendim?
bugün biraz erken çıkıyorum.
Tamam peki.
Dün akşam söylediklerim seni rahatsız etmedi değil mi?
Hayır. Neden etsin ki?
Bilmiyorum. Bugün hiç görüşemedik. Sanki benden kaçıyor gibiydin.
Hayır hayır yok öyle bir şey canım. Nereden çıkardın bunu?
Emin misin?
Eminim. Dün biraz fazla koşturduk. Yorulmuşum. Bu. Başka bir şey yok. Hem sen böyle şeyleri dert eder miydin?
Ne sanıyorsun beni? Vurdum duymaz mı?
Yo. Hatta tam tersine. Söylediklerinin tam arkasında duran biri demek istemiştim. Cesur biri demek istemiştim.
Doğru. Öyleyim. Ama seni rahatsız etmeyi asla istemem.
Etmedim, merak etme.
Peki. İyi günler o zaman.
Sana da.
Sen şu notları bir incele bakalım. Sonra konuşuruz.
Hocam bu konuyla ilgili sizden daha geniş bir bilgi almak isterim.
Görüşürüz.
Görüşürüz hocam.
Yasemin?
Evet.
Beni yine Ayla'yla bırakır mısın?
Aa, tabii ki gel.
Çıkmıyor musun?
Şunu bir bitireyim de.
Yardım ister misin?
Yok yok. Sen git, ben hallederim.
İyi, hadi iyi geceler.
İyi geceler. Ne unuttun? Ayla. Pardon, ben Teo geri geldi sandım.
Teo gitti. Seninle konuşmam lazım Necdet. Herkesin çıkmasını bekledim. Bir süredir dışarıdayım.
Tabii gelsene şöyle.
Buraya gelmek için çok düşündüm Necdet. Ama o kadar çaresiz kaldım ki. Ahmet'in Yasemin'in okulunda ders verdiğini biliyor musun?
Hayır, bilmiyorum.
Hay Allah. Ama nasıl olsa öğrenecektin. Benden öğrenmiş oldun. Aralarında geçmişte olanları biliyorum Necdet. Birkaç güne kadar da geçmişte kaldığını düşünüyordum. En azından siz bir düzen kurdunuz. Biz kurmak üzereyiz. Ama bir gariplik var. Sanki... Sanki her şey eskiye dönmek üzere. Bunu hissediyorum. Buna mani olmamız lazım Necdet. Ve bunu ancak sen yapabilirsin. Yasemin'le evlisin. Buna hakkın var. Onunla konuş Necdet. Lütfen. Okuldan bir süredir birlikte çıkıyorlar. Az evvel gördüm onları. Yasemin'in arabasına biniyorlardı.
Yetişemedim.
Belki de babandır. İstersen biz onu arayalım.
Ben arayacağım.
Tamam. Numaraları ben çevireyim, sen konuş. Şunu da çıkaralım. Açtı mı?
Açmadı.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.